Golgi aygıtı, hücrelerin en önemli yapılarından biri. bin sekiz yüz doksan yedide Camillo Golgi tarafından keşfedilen bu organel, başlangıçta bir optik yanılsama sanılmıştı. Golgi, sinir sistemi üzerinde çalışırken bu yapıyı fark etti ve ona ağası aygıt adını verdi. Ancak mikroskop teknolojisinin gelişmesiyle gerçek bir organel olduğu anlaşıldı. Golgi aygıtı, sisterna adı verilen kıvrımlı zar kümelerinden oluşur. Bitki ve hayvan hücrelerinde bulunur. Hücrede üretilen makromoleküllerin paketlenmesi ve gönderilmesi görevini üstlenen Golgi aygıtı, adeta hücrenin postanesi gibi çalışır. Sisternalarda bulunan özel enzimler proteinleri modifiye eder ve onları etiketleyerek doğru yerlere gönderir. Bu organel hücre içindeki lojistiği yönetir.